Adıyaman'daki belediye başkanlığı binası deprem sonrası tamamen yıkıldı. Burası hem idari bina hem de ek hizmet binası olarak kullanılıyordu. En gereken zamanda afet anında hizmet vermesi gerekiyordu. Adıyaman Belediye Başkanlığı tek örnek değil. Hatay'ın İskenderun ilçesinde elli beş yıldır hizmet veren İskenderun Devlet Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinin bulunduğu altı katlı A blok depremde yıkıldı. Göçük altında kalanlar İskenderun'da yapılan yeni devlet hastanesine sevk edildi. Öte yandan Hatay Merkez Antakya Hastanesi de yıkıldı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, idari binamız yıkıldı, ilk belediye binamızda ağır hasar var, meclisimiz yok oldu, konak yok oldu, gerçekten de çok büyük bir yıkım var dedi. Hatay Valisi Rahmi Doğan da ildeki hasarı açıkladı. Rahmi Doğan tabloyu Antakya ve Kırıkhan'da yıkık binalar var, İskenderun ve Antakya'daki devlet hastaneleri yıkıldı, polis evi de yıkıldı diye özetledi. Depremin yayıldığı geniş coğrafyada hasar alan illeri birbirine bağlayan yollar da çöktü. Depremin ardından Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu yıkıldı, yol ulaşıma kapandı. Otoyolu inşa eden Silahtaroğlu şirketi iki bin yirmide Ağustos ayında Ankara'da yaşanan fırtınada dış cephesinden hasar gören AFAD binasını da yapan müteahhitlik firması. Şimdi otoyol kullanılmadığı için trafik eski yoldan veriliyor. Zira yol deprem sonrası neredeyse ikiye bölündü. Otomobiller yarıklara düştü. Bu arada afetle mücadele etmesi gereken AFAD'ın Hatay'daki binasının da yıkıldığını C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun da doğruluyordu. Yıllardır devam eden ve tamamlanan çok sayıda inşaat projesi depreme dayanıklı yapılar üretmedi. Ülkenin hafızasında bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi hala canlı olduğu halde gereken dersler çıkarıldı mı?
Biz ders çıkarmış olsaydık iki bin on bir senesindeki Van depremi, sonra Elazığ Malatya depremi, sonra İzmir depremi ve geçtiğimiz bir buçuk iki ay önceki Düzce Gölyaka depremi. Demek ki biz daha hiç ders çıkarmamışız. Şimdi altyapıyı dün gördük, iflas ettik, iflas ettik. Şimdi hastane yapısı, kamu yapıları, okullar, belediye binası, polis merkezleri gibi kamu binaları öncelikli binalardır. Artık çok gelişti. Çok eski senelerde, yetmişli yıllarda yaptığımız zaman bunları genel rutin hesaplar çerçevesinde yapardık. Ha, bunu böyle söylemek de bu yapılar kötü yapılar, sağlıksız yapılar anlamına gelmesin sakın. Her yapı yirmi sene, otuz sene önce de yapılmış olsa can güvenliğini sağlayan yapılması gerekir.
Sunay'a göre özellikle sağlık ve diğer önemli kamu hizmetlerinin verildiği yapıların bu yeni teknik gelişmelere uygun, sağlam inşa edilmesi gerekiyor.
Hastane yapısı deprem olduğu andan itibaren hayatın devam etmesi gereken yapıdır. Kriterler buna göredir. Yani hasar almayacak şekilde. Hayat hiç aksamadan devam edecek. Elektriği kesilmeyecek. Ameliyathanede ameliyatı varsa devam edecek. Hizmet de- devam edecek. Sonra okul yapıları, yurtlar, kamu binaları, belediye binaları, evet, depremden sonra bir veya iki gün içinde hayatın devam etmesi gerekecek şekilde, gerekecek şekilde projelendirilir. Kriterler ona göre alınır.
Eski Devlet Planlama Teşkilatı planlama uzmanı Profesör Doktor Emek, altyapı yatırımlarının önceliklendirilmesinde Türkiye'nin yanlış kararlar aldığını söylüyor. yüz altmış milyar dolarlık garanti verilen köprüler yerine kaynakların Anadolu'daki eğitime ve sağlığa ayrılması gerektiğini savunuyor.
Siz gidip Marmara'nın iki tarafına iki tane köprü yapasıya kadar e, buralardaki yol ve hastane sorunlarını halletmiş olsaydınız e, böyle bir sorunumuz olmazdı. Hatay'a ulaşamıyoruz. Ne demek ya? Yani yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde bir bölgeye ulaşamıyorsunuz doğal afet nedeniyle. E, bu, bu Türkiye'nin gerçekten çok acı bir tarafıdır. Yani deprem zaten içimizi çok acıttı. Ulaşım sağlayamadığımız için e, insanlar bir taraftan soğuktan, yani hipotermiden ölmeye başladılar.